おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün gameplay videosu yok. Bugün dertleşme sohbet videosu var. Hem bir karşılıklı konuşma tarzında işte yorumlarda siz cevaplarsınız, fikirlerinizi belirtirsiniz. Böyle bir video olsun istedim. Her zaman gameplay gameplay nereye kadar? Canlı yayında açmadığım için sohbet muhabbet etme fırsatımız pek olmuyor sizinle. Kendi fikirlerimizi de belirtmek adına böyle bir video çekeyim dedim. Bugünkü konumuz jungle nedir? Takımda jungle'ın önemi nedir? Jungle'ın jungle rolü nedir? Bugünkü konumuz bu. Arkadaşlar ben senelerden beri bu jungle rolünü oynuyorum. Hani sadece Lee Sin değil başka hero'lar da dahil olmak üzere. Zaten oynamasam bile senelerden beri LoL oynadığımdan ötürü oynamadığım koridorlarda bile oynamadığım şampiyonlara bile aşinayım. Hani alışığım. E, sadece pratik eksikliğim var. Mesela başka sizin oynadığınız hero'lardan. Bugünkü konu o. Hani jungle nedir? Jungle ne yapar? Görevi ne? İlk olarak jungle'ın görevi ne? Red'den başladık. Jungle'ımızı dönmek ilk görevimiz. İlk daha oyun başladı. Bak oyun başladı. İlk görevimiz bir üç level olmak. İlk bütün jungle'ların görevi üç level olmaktır. Mid'de oynayan arkadaşım. Sana söylüyorum bunu. Adam daha ormana dönmedi. Adam daha blue'sunu almadı. Yani biz jungle rolü, jungle O T P, jungle main olan arkadaşlarımız daha blue'sunu almadı. Gidip de mid'de ölmeyin. Gidip de top'ta ölmeyin. Gidip de botta ölmeyin. Öldükten sonra da ağlamayın yani. Bebek gibi ağlamanızın hiçbir mantığı yok. Arkadaş ben hani bu biraz da sitem videosu. Öyle zihniyetler, öyle hani geri zekalı diyeceğim artık, hani lafım meclisten dışarı ama hani bunu yapan arkadaşlar geri zekalıdan ayrı hiçbir şey değil. Bunu da açık açık söyleyeceğim yani. Adam midde bir versus bir ölmüş. bir ve bir trade atıyor. Ölüyor. Jungle report, jungle gelmedi. Lan sen kendin ölmüşsün. Sen kendin adama trade girmişsin. bir versus birde ölmüşsün. Ben senin yerine gelip de midde oynayacak olsam zaten jungle rolünü seçmem öyle değil mi? Benim görevim ne? Drake'leri almak, baronu kovalamak, işte scuttle görüşlerini almak. E, gank yersen sana counter gank atmak, geri düşen lane'i öne geçirmek. Benim görevim bu. Benim görevim senin yerine mid'e gelip seninle oynamak değil. İkinci bir konu, gank yiyip ölen ağlayan gerizekalılara. Lane'in gank yemesi kendi sorumluluğundadır. Tamamen kendi sorumluluğundadır. Ben lane'de oynuyorsam, ah bu mid lane'de oynayan, mesela mid lane için konuşalım ya. En basitinden mid orta koridor. Herkes mid lane oynar. Herkes A D C top oynamaz ama herkes mid lane'e bir iki kere oynamıştır. Siz lane'de oynadığınız için sadece o ben mid dedim. İşte sadece bir versus bir atarım. Mid'e işte gelen adam kim mesela ben Yasuo oynarım. Karşıma Zed gelir. Sadece benim görevim Zed'le V C atmak. Zed'i kesmek. Benim görevim bu. Benim görevim sadece mid'de durmak. Bu değil.
Lane'lerin de kendine has görevleri var. Jungle'ın ne, nasıl hani on kadar görevi varsa, bir ton görevi varsa jungle'ın, lane'in de bir o kadar görevi vardır. Ama bizim T R'de öyle yok. Adam mid mi almış? Ben mid aldım. İşte karşıma bir tane adam geldi. Ben onunla dövüşmeliyim. bir versus bir atmalıyım. Ölmeliyim. Jungle'a sövmeliyim. Ulan geri zekalı. Sen zaten I Q seviyen ayakkabı numarandan bile ufak senin. Ne diye oynan bu oyunu? Git yani, oynama, gerek yok. Sen geri zekalı bir çocuksun. Sözüm meclisten dışarı bak. Bu sitem videosu. Başta söyledim. Sözüm meclisten dışarı, bu toksik. Belli, bizim kitlemizde yok zaten öyle insanlar. Ben öyle insanları barındırmam yani. Bu kanalda da D C'de de anında ban atarım. Hani benim amacım burada hani dürüst, herkesin eğlenebileceği, herkesin fikrini ortaya atabileceği bir ortam oluşturmak. Ben burada tek başıma hani ben kanalın sahibiyim, o havalarda değilim. Ben burada hepimiz adına konuşuyorum. O yüzden bir kişiye yapılacak yanlış hepimize yapılacak yanlıştır. Böyle bir insan varsa da zaten ben aranızda barındırmam bunu. Bizim aramızda olmayan bazı tipler, e, değişik insanlar adına konuşuyorum bunu. Değişik insanlar için konuşuyorum yani. Siz üstünüze alınmayın. Ben bu kim kime söylediğim zaten, kim nasıl bir tip insanları söylediğimi hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ben videoyu izleyen kişilere söylemiyorum bunu. Sadece T R'deki toksik kitleye sesleniyorum. Ya son zamanlarda zaten videomun da hani videolarımızın, kanalımızın büyümesiyle T R'de de tanınıyoruz. Hani oyuna girdiğimizde o Yondaime gelmiş şart şurt. Bir de hater kitlemiz var bizim. üç buçuk milyon göçmüş. Lan bir sus. Bir oyuna girdik, bir dur bir. Selamünaleyküm de bir şey de. Oyuna girer girmez daha. üç buçuk milyon kasmış ya, dışarı çıksaydın öyle olur. Ben senden çok yaşadım zaten. Ben senden çok gezdim. Benim yaşım yirmi dört dostum. Ben senden çok zaten gezdim, gördüm. Ben bu hayatı yaşadım. Benim üç buçuk milyon olmamın sebebi sen şu an Yasuo oynarsın, az sonra Zed oynarsın, ondan sonra gider Master Yi oynarsın. Ben şu an Lee Sin oynarım, az sonra da Lee Sin oynayacağım, ondan sonra da Lee Sin oynayacağım. Değişen tek şey bu. Bu adamlar, bunu diyen adamlar da yedi yüz sekiz yüz level ha, benim çardan iki kat level fark atmış. Kafasını LoL'den kaldırmayan, farklı farklı hero'larda girip girip feedleyen tipler, bunu söyleyen insanlar hani hiçbir şeye yeteneği yok. Her el farklı bir hero ile feedliyor adam. Bunu söyleyen adam böyle yani, bu tip insanlar. Benim umurumda olmaz zaten desin yıllar, ben sadece o insanlar bu videoyu izlerse onlara bir cevap olsun diye bu videoyu çekiyorum. Yani hani bizi de yani gizliden gizliye izleyen insanlar da var. Sevmese de açıyor izliyor adam. Hater'ımız geliyor, yorumunu yapıyor oraya. Bana ne yiyor gidiyor. Veya yorumunu yapmıyor, dislike'ını atıyor, gene bakmaya devam ediyor videoya. Her neyse, ben bu oyuna yıllarımı vermişim. Ben bu karaktere yıllarımı vermişim. Tamam. Tamam eyvallah da bu demek değildir ki karşı jungle seni öldürdün de jungle diffişte üç milyon çöp, üç milyon çöp, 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 üç M, üç M, Ee, ee. Böyle yapmanızın bir anlamı yok ya.
Ne kadar itici, bu ne bir komik, bu ne salakça bir düşünce ya. Aşırı ilginç yani. Adam bir versus bir fight atıyor. Bak adam sanıyor ki lane'i kafasını gömecek. Bura lane'e farm yapmalıyım. Adam kesmeliyim, farm yapmalıyım. Adam kesmeliyim. Mid'deki adamı keseceğiz. Base mid. Base at. Item al. Al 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 al. Item al. Koş. Koş mid'e. Koş. Mid'de fight, mid'de fight. Bu değil aga. Senin görevin bu değil. Gank yememek senin sorumluluğunda. Gank yemek lane'in kendi sorunudur. Ben, ben yediği gank'i ben engelleyemem. Ben en olsa yediği gank'i takiplerim. Karşı jungle'ı takiplerim. Adam bu orada mı? Mesela rakip jungle bu orada mı? Ben de o tarafa yakın oynarım mesela. Adam gank yiyor. Şurada fight yiyor. Buradan çıkarım işte totem W'mu atarım. Yetişirim. Adama W atarım. Adama rakibe ulti atarım. Uzaklaştırayım. Benim hani benim en yapabileceğim senin yediğin gank'e bu. Sen bu lane'e gelirken totemini almak zorundasın. Sen bu lane'e gelirken top lane, e, bot lane gank mi yedi? Drake mi alındı? Şuraya totemini atıp herhangi bir yere şuraya totemini atıp işte pink ward'unu şuraya şuraya bir yere atıp senin lane'e gelip de ulan arkadaşı bu adam Drake aldı. Bu adam şimdi bana gelebilir. Drake aldı ne demek? Bu adam bot side'da. Bu adam bu tarafta bir yerde işte. Ve adam buradan çıkarken gördün. Bu adam bu tarafta. Arkadaş ben burada oynamayayım. İşte ben buradayım. Bu adam gelirse buradan ben kaçamam. Ben ölürüm diye düşünmen lazım senin. Yani lane'de oynayan arkadaş sana sesleniyorum. Yani bu adam buradaysa jungle, rakip jungle'ı sen gördün oradaysa arkadaşım bu adam orada, hiç boşuna ölmeyelim. Lane orada bile olsa ben burada bekleyeyim. Ben burada bekleyeyim. X P'sini alam. İşte hiç olmadı şuradan Q ile bilmem neyle hangi hero'yu oynuyorsan artık farmımı alam. Adam oradan gidiyor. Adam orada bekliyor mesela veya adam şurada. Bekle. Burada bekle. Hiçbir şeyi kaybetmezsin. Go kaybedeceksin şurada yüz gold. yüz gold kaybeder misin? Kaybetmezsin. Kaç gold veriyor minyonların? Hepsini kaybetsen, hani bir wave'i kaybetsen ne olacak? Bu adam burada beklerken X P'yi kaybediyor. Bu adam burada beklerken campleri sabit duruyor. Ben bu adamı gördüğüm zaman ben her zaman şunu yaparım. Rakibi videolarda da görüyorsunuz zaten. Rakip jungle işte bota gank mi atmış? Ne yapalım? Tam tersi tarafa gidelim, rakibin redini alalım. Hemen gelirim buradan redini alırım. Rakip ejder mi almış? Gelirim alamet alırım. Tam tersi tarafa. Hani bana gelemeyeceğini biliyorum çünkü. Veya giderim tapa gank atarım. Yani e, değerlendirmeniz lazım. Adam ben mesela e, oyuna giriyorum. O üç M cart çurt bilmem ne. Ben zaten normal oyunu hiç umuruma takmam. Farm yapıyorum. A F K farm yapıyorum. Ben tryhard oynayacak bir olayım yok. Video çekmeyerken mesela. Video çekerken de çok tryhard'a bağlamam zaten. A F K farm yapıyorum. Full clear atıyorum ya. Gank atasım yok. Ben kafamı dinlemeye girmişim. Açıyorum arkadan müziğimi işte bilmem neyimi. Bu arada jungle dönüyorum. Ee, Bu sırada mesela buraya geldim, ben bütün campleri temizledim. Ta gank atmadım mesela, şunları almaya geldim. Ta ben hala gank atmadım. Adam midde gank yemiş ölmüş. üç milyon Lee Sin da gank atmıyor ormanda. Kardeşim ölmeseydin, ölmesen ne olacaktı biliyor musun? Bu adam buradan sana gank attı. Takım arkadaşının X P'sini böldü. İşte gerekirse spell attı bu arada. Takım arkadaşı da geldi. Farm kaçırdılar. Bir şey işlediler bu arada. Bu iki adam bu arada beraber X P alıyor. Minyonlar ölüyor. Bu adam takım arkadaşının X P'sini böldü. Kendi camplerinin X P'sini almadı da. Bu adam üç level geldi senin yanına. Ben bu arada dört level oldum. Ben adamdan öndeyim. Ben otuz beş farm yaptım. Adam on farm yaptı mesela. Diyelim misal olarak konuşuyorum. Adam on farm yapmış. Gelmiş koçalak hemen mid'e gank atmış. Sen gank yemişsin. Sen ölürsen bu adam on farmla karlı çıkar bu oradan. Benim yaptığım otuz beş farm boşa gider. Benim o attığım full clear boşa gider. Benim ne? Ben gank'e kendimi hazırlıyorum. Mesela full clear attım. Full clear attıktan sonra ben full komple temizledikten sonra burayı bir yere gank atacağım mesela. Ama sen ne yaptın? Geldin F B'yi midde verdin. on farmlı adam benden önde. Niye F B aldı? dört yüz dört yüz elli gold. Benden bir item önde herif. Geldi orman kemplerini de döndü. Ta da öne geçti benden. Ama sen orada ölmezsen, adamı orada oyalarsan icabında. Ben gelirim adamın kempini alırım bu arada. Ben öne geçerim. otuz beş farmım olur, kırk üç farm. Adam on farmlı hala bekler orada. Ben beş level olurum. Adam üç level hala bekler orada. Bunu bir, e, kendinize yani görev edinin. Lane'de oynarken jungle'a bir T R'de özellikle jungle'a bir suç atma, e, şeyi var. Bir alışkanlığı, bir furyası var. Adamın işi gücü bir versus bir atıp ölmek veya jungle'a, e, suç atmak. Kardeşim senin görevin bu arada bir versus bir. Sen Counter oynamıyorsun. Sen Metin iki oynamıyorsun bu arada. Sen, bu bir takım oyunu. Bu senden ayrı dört kişi daha var. Bencil oynaman şu oyunu. Senden ayrı dört kişi daha var bu arada. Sen diğer dört kişiyi de düşünmen lazım arkadaş ya. Yani sen farmı nerede tutacağını bilmiyorsan, lane'i nerede freezeleyeceğini bilmiyorsan, bak farmı sen getirdin böyle pushladın. Bu arada oynayan adama herkes gank atar. Ben de gank atarım. Bu, bu arada oynayan adama herkes gank atar. Ama senin hani mesela gank atılmayacak hero'lar vardır. İşte L B'ye, Z'de, Carta, Curta zor gank atılır. L B'ye altı level olduğunda hele Ahri'ye, Kassadin'e bu adamlara zor gank atılır. Vladimir'e. Ne kaçış mekaniği var hani. Vladimir kaçış mekaniği olarsa hala aşağı iniyor hadi de. Hani dive mive atamazsın, zor atarsın. Adam Yasuo alıyor zaten T R'de fix Yasuo. Adam Yasuo alıyor. Buraya kadar pushluyor lane'i. Mesela rakip olarak şurada düşünelim. Buraya kadar pushluyor. Lan Yasuo oynan bir tane kaçış mekaniğin yok. Adam sana geliyor. Bu arada bir dalıyorlar ikisi beraber. Kesiyorlar seni. Ondan sonra ben orman dönüyorum. Ben daha hiç ölmemişim. İşte altı level olmamışım da. Adam e, Gerekirse işte altmış yetmiş farm kasmışım. sıfır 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 oynuyorum ben mesela. Dakika on olmuş. Ben hiç gank atmamışım ama ormanımı adam akıllı dönüyorum. Late'e doğru kendimi hazırlıyorum. Gank atasım yok. Atarım atmam. Sen gank yeme önce bir de ondan sonra bana şey yap. Totemini at önce bir de ondan sonra bana laf at. Ben Drake'imi alırım, şeyimi alırım. Gank atmayacağız hani farklı oyun stilleri vardır. Hani illa gank atacaksınız diye bir şey yok. E, Drake oynarsın işte, ne bileyim rakip jungle oynarsın. İlla full yedi yirmi dört gank atacaksın, bütün lane'leri gank öne geçireceksin diye bir olay yok. Her oyun farklı zaten. Bu dediğim olay şu şekilde. Ben full ormana dönmüşüm. İşte aşağı yukarı bu şekilde gold'um var. Ormandan topladığım bir gold'um var. Adam benim yarım kadar farm yapmış ama seni üç kere kesmiş midde. Sen ölmüşsün. Adam seni kesmemiş. Hani sen ölmüşsün, bilerek ölmek gibi bir şey bu. Adam gank atacak tabii. Adamın görevi gank atmak. Sen pushladın da, sen board oynadın da adam ne yapacak? Sen buradan gelip buradan yürüyerek geçecek. Aa, sen orada selamünaleyküm kardeşim diyecek. Oradan devam edecek yoluna. Öyle bir dünya mı var? Ben burada scuttle alıyorum mesela. Ben burada scuttle alıyorsam mid'deki adamın görevi nedir? Lan benim jungle'ım aşağıki ormanda scuttle alıyor. Ben mid'i pushlayan biraz bu adamın üstüne yıkan ben bu mid'i. Gelem adama scuttle'da yardım edem. Ne olur ne olmaz. Karşı ormancı gelir şey olur. bir vs bir kalmasınlar. iki vs bir yüzde yüz alalım yani onu diye düşünüp adamın beri doğru koşması lazım. Yani bana doğru koşması lazım. Veya ben işte buradan alırken botun pushlayıp işte ormancımıza yakın oynayalım. Bu şekilde oynaması lazım. Siz hiç yüksek elo maçlarını izlediniz mi bilmem. Hani bu toksik insanlara soruyorum yani. Bu yüksek elo maçlarını hiç izlediler mi? Hiç bilmiyorum. Mesela Closer'dır şeydir. Adam Scuttle'ı almaya gittiğinde midi koşar şuradan gelir, botu koşar şuradan gelir. Niye? Adam Closer diye tek başına, hani Closer'dan örnek veriyorsun, herkes tanıyordur diye ben de kendisini çok severek izlerim. Zaten yayınlarında takip ederim. Takdir ettiğim bir oyuncu, çok güzel oynar. Size de tavsiye ederim bu arada, izleyebilirsiniz. Bu adamı mesela takım arkadaşları bırakmıyor. Sen Closer'sın, sen işte dünyanın en iyi jungle'ısın, sen tek başına bütün işi halledersin demezken bile siz jungle'ınıza bütün sorumluluğu yüklemeyin. Adamın sorumluluğunu alın. Adam beni üç buçuk milyon diyor, robot sanıyor. Ben robot değilim kanka. Bu adam, bu, bu karakterin dört skill'i var, iki spell'i var. Yani klavye tuşu var, dört tuş var. Ben bastığımı yani benim beni yani normal bir Lee Sin'den ayırt eden sadece farklı düşünüyor olmam, farklı mekaniklere sahip olmam. Char'ın yapabilecekleri sınırlı. Lee Sin tek tek atıp geçemez yani üç levelde birine. Direkt tek atacak hali yok. O yüzden hani benden tek atmamı bekleyen arkadaşlara sesleniyorum. Veya jungle'ından tek atmasını bekleyen arkadaşlara sesleniyorum. Zor değil aga. Pushla şurayı. Pushla koş. Drake alıyorsa Drake'e koş. İşte alamet alınca alamete koş. Gel jungle'ınla gel. Top'a roam at. İşte ne bileyim support. Bard olur support'ta. Gel jungle'ınla rakip ormana gir. Bu jungle'ı aşırı öne geçiren bir olay. Sen jungle'ına yardım edersen jungle'ın da sana yardım eder. Yani buradaki olay Bu bir takım oyunu. Bir Metin iki oynamayın sen burada. Silk Road ya da işte Knight bir şey oynamıyorsun sen burada ya. Bu bir sitem videosu. Başta da söylediğim gibi bu bir eğitici, öğretici değil. Bu içimdekileri sizle de paylaşmak işte üç buçuk senenin bu, bu üç buçuk bu arada işte dört beş senenin verdiği ormandaki e, sorumluluğu, yükü size anlatmak için böyle bir video çekmek istedim. Umarım beni zaten zaten bizim has takipçilerimiz, has sayfamız, Montak Tayfa dediğimiz ekip, kemik kitle benim ne dediğimi çok iyi anlıyordur zaten. Ben sadece bizim takipçimiz olmayan, işte her oyuna girdiğinde trolleyen, her oyuna girdiğinde jungle'ına laf atan insanlar adına, insanlar için, insanlara bir konuşma yapmak istedim. Kesinlikle dediklerimi yanlış anlamayın. Ben size sitem etmiyorum. Sadece takımımıza T R serverında sürekli gelip duran işte toksik player'lara ses ediyorum. Adam iki vs iki lane'ini alamar. Mesela botta iki vs iki sen lane'ini alaman da be-, beceremeyen, yani iki vs iki beceremiyorsun. Ne yapıyor? Karşı jungle'da ulan bizim bot yeniyor. Ben de botta takılam da işte hiçbir şey yapmasam bile en kötü asist alırım diğer adam burada pusa pusa geliyor, bir şeyler ediyor. Zaten iki v iki kazanan adamlara yardım ediyor. Ha, ondan sonra ne oluyor? Jungle diff. <laughs> Jungle diff böyle olmaz. Bot kazanırsa Drake alırsın. De, ben üç buçuk milyon Drake almar der adam. Mesela botu kazanmamış. Bot bu şekilde aynı motor otoban olmuş bot. Adamların kulesine bir hit atılmamış. Karşı bot geliyor. Karşı jungle'la adam jungle bilgisi yok. Ömrüne jungle oynamamış ama takımı oynuyor diye gelip Drake alıyorlar. üç buçuk milyon Drake alamıyor. üç buçuk milyon sıfıra beş. Ne yapıyor adamlar? üç buçuk milyon koş. Yani botu, supu, midi, tapı benim jungle'ımdan çıkmıyorlar arkadaşlar. Ben ağlamam hiçbir zaman. Hani adamların yapması gereken budur ama ben bile hani adamlar beni oynatmazken bu kadar, yani ben bile hiç ses etmem. Kimseye flame atmam, bir şey de demem. Hani sen bana yardıma gelmedin cartçurt demem gerekirken ben bile bunu demezken adam oradan kalkıyor bana sen işte böyle oyna şöyle oyna. Arkadaşım bırak oynamayı. Bu oyunu acilinden kalk kapat o bilgisayarı bırak. Sen bu oyuna göre değilsin yani. Senin I Q seviyen bu oyunu oynamaya yeterli değil. Ben sadece bunu görürüm bu cümleden. Sen bu arada bir vs bir atamazsın. Senin böyle böyle bir lüksün yok senin. Diğer dört tane takımındaki adamı düşünmen lazım. Sen bu arada görüşün yoksa, işte bu arada görüşün yoksa, jungle nerede bilmiyorsan sen bu arada bir vs bir atamazsın. Ha. Sen görürsen adam top lane'e gitmiş gücüyle girersin. Adam top lane'e gitmiş, ben buna dalam. Adam bot lane'e giriyor. Gir. Gir. Adam bota gitti. Fırsat bu fırsat. Veya şuraya totem atarsın. İşte adam kuşlarında daha kuşlarını yeni alıyor. İşte golemine doğru muvladı. Giren ben buna.
Adam buraya doğru geldiğinde adam sen burada duramazsın. Adam buradaysa sen burada duramazsın. Adamı zaten görmezsen giremezsin. Karşı jungle'ı görmeden hareket etmeyin lane'de. Ya hani aşırı gına getiren bir olay. Artık bunu değinmek istedim. Bütün jungle'ların kanayan yarasıdır zaten bu. Bütün jungle'lar adına, jungle main'ler adına konuşuyorum ben. Sadece Lee Sin adına değil. Bütün jungle main'ler adına konuşuyorum. Umarım sıkmamışımdır. Umarım yani duymak istediğiniz şeyleri söylemişimdir. Ne bileyim, diyecek bir şey bulamıyorum artık. Hani gerçekten sıkıcı bir hal almaya başladı LoL. Oyun bırakılırsa yani böyle toksik kitleler yüzünden bırakılır. Oyun kendi yüzünden bırakılmaz. Oyun sadece ben bir sürü arkadaşım var yani yıl ben beş senedir oynuyorsam bir o kadar da arkadaş kazandığım kadar da kaybetmişimdir yani oyunu bırakanlar oldu bu kitleden ötürü. Kendiniz de görüyorsunuz zaten YouTuber'lardan bile bir sürü bırakanlar var. Hani takip ettiğimiz eski sevdiğimiz insanlardan niye bırakıyor bu insanlar? Uğraşmak istemiyor hani, hani susturol çekmek hani çok mu zor değil ama ben her oyun susturol çekmek zorunda değilim aga, ben burada hani sohbet etmek, muhabbet etmek için giriyor çoğu insan zaten. Hani akşama kadar çalışıyor, geliyor burada vakit geçirmeye giriyor. Millet zorunda değil jungle oynuyor diye sizden küfür duymak zorunda değil. Adam akşama kadar çalışıyor, geliyor burada oyununa giriyor. Sen bir versus bir ukalalık yapıp da bir versus bir atacağım diye, sen bir versus bir atacağım diye burada artistlik yapacağım diye ölürsen bu adam senden küfür yemek zorunda değil. Ne oluyor iki dakika sonra? Rakip jungle seni iki kere kestiğinde zaten bu adamın önüne geçiyor. Benim önüme geçiyor yani. Geliyor ormanda beni kesmeye başlar. Ben üç buçuk milyonum diye kendimden önde bir adamı kesemem ki. Yani bu karakterin de limiti var. Ha, ben kendi adıma konuştuğum kadar sizin adınıza da konuşmaya çalıştım bu videoda. Biraz uzun oldu ama yani söylenmesi gerekiyordu böyle şeyler. Söylemek istedim. Kendime bunu bir borç bildim. Jungle rolüne kendime bu, bu videoyu bir borç bildim. Çünkü senelerdir bu e, flame'lere, her şeye katlandık yani. Hepimiz, siz de dahil olmak üzere senelerdir yaşadığımız olay. Ha, ben, ben takmam ama kafasına takacak bir adam olur. Ben onun adına da konuşuyorum. Anlata-, umarım anlatabilmişimdir. Lane'de oynayan arkadaşlar özellikle karşı jungle'ı görmeden trade'lere girmeyin. Bu Metin iki değil. Kasanın arkasında V S atmıyorsunuz. Burada takım oyunu. Rakip jungle'ınızı beklen. Adam da asist alsın, kassın. Kesebiliyorsanız bile beklen ya, adam da gelsin kassın. Bencil oynamayın şu oyunu. Totemli oynayın. Rakip jungle'ı görmeden hareket etmeyin. Kendi jungle'ınıza yardım edin. Tamam mı? Umarım anlaşabilmişizdir. Çok konuştum. <laughs> Bayağı bir konuştum. Bu arada beş bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yanımızda olan bütün arkadaşlara çok teşekkürler. beş bin abone özel videomuz gelecek. Bunun üstünde çalışmalarım var. Beklemede kalın. Dediğim gibi, dediğim gibi umarım oyunlarınıza böyle toksik insanlar denk gelmez. Umarım güzel güzel oyunlar oynarsınız. Umarım mentaliniz hep yüksek durar. Umarım oyun bilginiz gelişir. Jungle'ınızı sevin. Jungle'ınıza yardım edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
My room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。